Evet arkadaşlar. Videolar, videolar, videolar. Ne kadar bilgi edinirsiniz, ne kadar yardımcı olur, ne kadar size fikir üstüne fikir verir bilmiyorum ama iyi dinleyici, çok çalışma insanı her noktada başarıya götürür. Özellikle bu videoların, bu çubuk işlerde anlatımların, diğer insanların anlatımlarına, sözlerine, yani herkes herkese benziyor ama herkes değil. Bize benzeyen çok ama biz değil maalesef. Ee, ve ben yoruldum. Yani insanların e, iş yaptıkları yerlere gidip o insanların halini görmek, o insanların çaresizliğini görmek. Ha kızıyorum, onlara da kızıyorum kardeşim. Ne yaparsan yap, yaptığın işte evvela kendine güvenin olsun. Git resmi kayıtlara başvur. Ee, bir kere izinsiz hiçbir çalışma yapma. Yapacağın izinli çalışmada da bu zamana kadar bilgini, tecrübelerini bir araya getirirsin, müracaatlarını edersin. Ondan sonra yapacağın işlerde muvaffak olursun. Ama kulaktan dolma işler olursa, filanca yerde şöyleymiş, falanca yerde böyle biri varmış, şu şöyleymiş, bu böyleymiş denilirse, kulak asılırsa, e, kılavuzu karga olanın gerisini siz söyleyin, ben söylemeyeyim. Evet, Oscar'la geldik gaz tespitine. Şimdi Oscar yapı görmüyor dedik.
Evet.
Ee, Oscar'ın e, hazneleri dedik, pusulanın haznesidir. Kullanıcıyı düşünerek yani bir, iki ve şu e, şu kadar mesafede, şöyle göstereyim ben. Şu kadar mesafede özel buralara e, şeyler e, konuldu. Hani haznelere, e, içerikliklerine bakılmasın diye. Bakılsa da zaten anlaşılmaz. E, minerallerin yanı sıra solüsyon vardır. Ondan sonra e, her ustana, ustaya, ustanın kendine ait bir yoğurt yeme tarzı vardır. O yüzden yani kişilerin ne yaptığı değil, e, yapılan işin sonucundaki bence değerlendirme baz alınması lazım.
Tabii icraatlar önemli.
Evet, gaz dedik. Gaz. Şimdi bizim elimizde e, şöyle yapalım. Şimdi gaza bakacağımız zaman burası kayaydı. Zemin altındaki kayaları sadece ne gösterir ama yapıyı asla göstermez. E, burası topraktı. Şöyle alalım. Şimdi ortada bize kalan su ve gaz arkadaşlar. Su ve gaz. Evet.
Eyvah. Çok fazla e, sökmekten. Şimdi ortaya da böyle bir şey çıktı. Yani Oscar'ımız e, çok yönlü kullanılabilecek ondan sonra bir Oscar'dır. Şu anda bakın arkadaşlar, bütün şeyleri çıkardım. Bana gazı algılamıyor. Bakın. Hatta ben böyle bakmayalım, üstünden direkt yürüyeceğim. Şu şekilde göstereyim. Demiri algılamadı. Gazı algılamadı. Anteni çıkaracağım. Sabırsızsınız anlıyorum ama bekleyeceksiniz maalesef. Evet. Burada sadece metal olduğu için metali verdi. Gazı vermedi.
E, orta haznenin gaz olduğunu söylemiştiniz.
Evet.
Gazı görmedi şu anda.
Gazı görmeyecek. Gazı göremez. Zaten görürse o çubuk çubuk olmaz. Ya da bizim hazne çalışmalarımız hazne çalışması olmaz. Biraz evvel bana çakmak var burada dediniz.
Evet.
Çakmak ne işe yarıyor? Biz bunu yaparken e, gerek hazne, evet zaten bu şekilde.
Şöyle yuvarlak.
Bunun metal kısmı şuraya gidiyor. Metal kısmı. Merak edip sorduğunuz çakmak, e, şöyle yapayım.
Yani bu dördüncü hazne yeri çakmak kullanıcıya ait.
Tabii. Evet, şu anda metali algıladık. Zaten e, önemli olan burada değerli değersiz metal. Yani Oscar'ın amacı değerli değersiz metal ayrımını, metre ne olursa olsun, su metre ne olursa olsun bunu algılamasıydı. Evet, şimdi e, kullanıcıya bana ait çakmağımı koydum. Kullanan benim şu an. Evet, Oscar'ı tuttum. Oscar yönünü verdi. Şu şekilde geliyorum. Bakın. Bir adım kala, çünkü metal var. Geliyorum. Yine bir adım kala diyor ki altta gaz var. Biraz evvel tuttuğumuzda numuneyi koymadık. Koymadığımız için gazı görmemişti.
Evet.
Şimdi mıknatıs alayım. Yanına koyayım. Gaza tepkisi. Tekrar tekrar bakın. Oscar yönünü verdi. Bu şekilde yönünü verdi. Şu anda numune var. Bir adım kala geçiyorum. Bir adım kala. Ya da şöyle yapalım.
Dönüyor. Şuradan gelelim. Şuradan gelelim. Bir adım kala tekrar dönüyorum, bir adım kala. Bunu alanı kısaltıyorum. Bakın şu anda o adımı biraz daha kısa tuttum. Bakın şu anda dönüyor. Bunu tam bir noktalamak için şu şekilde bakın verdiği metaldeki tepkisi noktası bu şekilde. Şöyle çıkayım dışarıya, dönüşler tamamen yavaşlıyor ve diyor ki dön. Evet. Şimdi biz buraya ne koyduk? Hazne çalışması yapacağım sizle. Şey, numune çalışması. Gaza duyarlı, duyar, duyarlılığını anlattım. Biz bunu çıkaralım. Üst anteni çıkaralım. Üst anteni çıkaralım. Şu anda gazımız ve numunemiz de burada. Şu şekilde, hatta ben şu şekilde yapayım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Bakın. Değersiz olduğu için gaz, yani şimdi tüpün e, gaz tüpün içerisinde tüp bir metal. O yüzden yanına kadar bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi buna ne yapalım? Ee, bu çalışmamızda.
Normal bir zemin altı gazda bu değersiz metal işaretini vermeyecek değil mi?
Efendim?
E, zemin altı gazlarda şu anda tüp olduğu için göğüse vuruyor.
Tamam.
Değersiz metal olarak veriyor.
Ha, aynen. Ha şimdi zemin altında sıkışmış gazlarda gazı verir. Eğer ki o gazların içerisinde demir varsa, zaten değerli değersiz varsa onu da verecek. Şimdi oradan bir altın alayım. Ben onu size göstereceğim. Ee, bir tane.
Bir tane mi?
Bir tane alın. Siz koyarsanız daha iyi olur.
O zaman şu küçük altını koyalım.
Benim vertikom var. Benim doğru. Evet arkadaşım. Şimdi çakmağımız içinde müşteriye ait numune kullanıcısı. Elimizde bir numunemiz daha var. Bu numuneyi de buraya atıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Şimdi burada gazımız var. Gazımıza tepkisini gördük. Şu anda gazımızda metal var mı? Yok mu algısını yapacağız. Evet. Şimdi. Evet. Yine Oscar yönünü verdi. Şu anda Oscar'da metal olduğu için, bakın gazda metal olduğu için diyor gitme, geride kaldı metalin. Şu şekilde alayım. Biraz alanı kısaltayım. Bakın. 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 Evet. Şimdi bunu çıkaralım.
Bunu çıkaralım. Burada nihayetinde gazla beraber değersiz demir de var. Bunu çıkardığımız zaman ne yapacak? Gazı algılayacak. Değersiz demirimiz var. Bakın demiri ta nereden algılamaya başladı? Çünkü değerli de var orada. Gazın içerisinde, altında. Ne yaptı? Bu şekilde vermiş oldu.
Evet.
Evet, bunun yanı sıra denemek istediğimiz, denemek istediğimiz, zaten numune, değersiz numune koymak istemiyorum. Demirin kendi değersiz. Ondan sonra altını koymuş olduk. Ee, gazımıza verdiği tepki bunlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ee, numuneleri tamamen çıkaralım. Bunları alalım. Boşluk bakalım.
Evet.
Boşluk. Şimdi Oscar'da boşluk ayrı bir şey. Şeyde, pusulada Oscar'da boşluk apayrı bir şey. Şimdi boşluk arayacağımız zaman burada hiçbir şey olmayacak. Numuneye ait hiçbir şey olmayacak. Tutuş mesafem şurada olacak. Dengede tutabilmek için. Yani normal baktığımız zaman el hizası altta oluyor. Boşluk bakacağımız zaman elimiz üstte olacak. Şimdi çubuğun e, pusulayı kaldırdık. E, şu şekilde aşağıda kolon olduğu zaman şurada bir kolon var. Yani bunu bakın, dönüşü hafifleşti. Şimdi içeriye girdiğim zaman buranın altı dükkan. Bakın dönüşüne bakabilirsiniz.
Bir dakika.
Şöyle geçip
Dikkat edin.
çok seri döndüğü için yalpalıyor. Şu şekilde. Ben bir kolona geleyim. Altımızda dükkanın kolonları var. Evet.
Kapı girişi de olabilir.
Şöyle gelin bakın yavaşladı. Şu anda ben kolon üstündeyim. Şu tarafa gelin. Bakın şu, şu anda tam kolon üstündeyim. Ama bir adım bu tarafa geldiğim zaman çubuğun verdiği boşluk reaksiyonu tamamen bu.
Yani zemin altı e, taşa denk geldiğimiz zaman, duvara denk geldiğimiz zaman yavaşlama olacak.
Dönmede yavaşlama olur. Orijinal boşluğu olduğu zaman kaya içi, zemin altında, kayanın içerisinde olabilir, toprak altında olabilir. Yani e, boş olan, boş olan boşta Oscar'ın verdiği boşluk anlayışı bu. Biz evvela bir yeri etüt etmeden evvel baktığımızda korkuyorum bir anda fırlayıp da gırtlağa girecek diye.
Tabii dikkatli olun.
Yani Evet, şimdi biz bu Oscar'ı yaparken e, aşama aşama, yani şöyle diyeyim ben size, hadi makineye aldık, araziye çıkalım. E ne oldu? E ben çivi buldum, folyo buldum, kurşun buldum. Dön e, bayiye, efendim ne oldu? E, ben araziye çıktım, paso, ilaç kutusu buldum, folyo buldum. Bir işi yapmak için eğitim alman lazım. Eğitim nedir? Pratiktir. Yani ister istemez e, sahada, ondan sonra aldığınız, sahada aldığınız e, pratikler, e, yaptığınız çalışmalar sizin tecrübelerinizdir. Yani her ne elinize alırsanız alın, her ne işle meşgul olursanız olun, evvela o işi idrak edin. Bakın arkadaşlar, idrak edemezseniz, algılayamazsanız elinizde her ne olursa olsun başarıyı elde edemezsiniz. Ya adam şu örnek şimdi geldim, ben burada durdum. Şu anda bana şurada örnek şöyle durduğunu düşün. Adam diyor tamam tam nokta burası. Hayır. Bunu ileriye git, geriye gel, bu şekilde dön, bu şekilde git. Bunları yaptığın zaman yani e, bütün e, kare kare zemin altını etüt ettiğiniz zaman e, yaptığınız işin başarısı olur. Yani bu iş ben efendim yapayım hemen yarın hayda zengin. Çok insanlara bakıyorum yani bu defineci e, aleminde yalan bir hayalperestlik çok, zengin olma duygusu, emek. Sen bir tarlanı ekerken e, onca beklentin var ekininden. Ne oluyor? Yağmur yağıyor, ekinini suyun önüne alıyor, katıyor, götürüyor, helak ediyor. Afetlerden Allah korusun. Ama bunu bence hobi amaçlı yapın.
Amin.
Sevdiğiniz için yapın. Ee, eğer ki ben yarın hemen alayım gideyim, zengin olayım derseniz, bakın arkadaşlar e, sayısal lotolar, e, piyangolar bunlar da var. Hemen al git eve gel, zengin olma hayalini kur. Hayır, böyle zengin, böyle bilgi edinirsin. Böyle zengin olmazsın. Bak yani ne olursa olsun bu bir çalışmadır, emektir, bilgidir. Ha Allah önüne denk getirmiştir. Ona yapacak bir şey yok. Yani nihayetinde tek tekçiler e, akşama kadar gezer. Belki bir para bulur, belki bulamazlar. Ha bu nasip işidir. Ama yaptığın işin önemini ve sevgisini yüreğinde taşı. Evet arkadaşlar, ileriki videolar çok önemli. Takipte kalın. Sevgiler, saygılar.